Alanya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde Antalya İl Jandarma Komutanlığı, Alanya İlçe Jandarma Komutanlığı ve Akseki Jandarma Komando Tabur Komutanlığı ekipleri uyuşturucu madde ticaretinin engellenmesine yönelik hakkında gözaltı kararı bulunan elli yedi kişiye Alanya'da yirmi üç, Manavgat'ta on dört olmak üzere toplam otuz yedi ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Farklı zamanlarda operasyon kapsamında gözaltına alınan elli yedi şüpheli jandarma karakoldaki işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede tutuklandı. Soruşturmayı derinleştiren ekipler bu kapsamda beş şüphelinin daha Antalya'da olduğu bilgisine ulaştı. Bunun üzerine harekete geçen ekipler şüpheli D K isimli kadın ile K Y, F G, I Ç ve M Y'yi gizlendikleri adreslerde yakalayarak gözaltına aldı. Adreste yapılan aramalarda ise kırk gram metamfetamin, yirmi paket alkol bağımlılarının kullandığı hap, on beş adet uyuşturucu hap, bir tabanca ve tabancaya ait çok sayıda mermi ele geçirildi. Karakoldaki işlemlerinin ardından Alanya Adliyesi'ne sevk edilen beş şüpheli sulh ceza hakimliğince tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer yandan beş şüphelinin gizlendiği adreste yakalandığı anlar kameralara yansıdı. Kameraya yansıyan görüntülerde köpek eşliğinde adrese baskın düzenlenmesi, şüphelilerin gözaltına alınması ve yapılan aramalar görüldü.
Ben bu şu çanta şeyi alayım da şemsiyeyi.
Tamam abi.